Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi Göktuğ Arslan eleştiri. Aslında bu adam normal olarak videolarını güzel yapan bir adamdı. Fakat gerçekten bozdu.
Ya oralet. Çaycana gittim oraleti muzlu.
Muzlu kalmadıysa getir karpuzlu.
Yani bence bu tarz videolar yapmasında bir sıkıntı yok ama gerçekten bu videoları abartması çok kötü. Yani şimdi bu karakteri Çaycan olarak geçiyor. Yani ismini Çaycan yapmış. O zaman çay içsin. Niye oralet içiyor? Bir de muzlu oralette de harbiden çok kötü. Neyse, burada kendi fikirlerimi katmıyorum. Eleştiri yapıyorum. Ama yani aslında gerçekten güzel bir kanal. Ama bu Çaycan repliklerini sürekli atması böyle gerçekten bir yerden sonra bezdiriyor yani. Yani bazı videoları saçma, eski videoları da saçma ama en azından şimdiki videolarındansa eski videoları daha iyiydi.
Oğlum 32 tane ekmek al da gel hadi.
Anne telefonla konuşuyorum ben. Babam gitsin. Efendim mercimek çorbası.
Oğlum baban sevecek. Nasıl alsın?
Canın sağ olsun ben giderim.
Yani şimdi bir izleyici bu daha kötü geldi gibi ama en azından Çaycan repliklerindense bence bu daha iyi yani. Size daha iyi gelmeyebilir ama yani bence daha iyi oğlum. Çünkü sadece velet kitleyi üzerine topluyor. Zaten 500 bin abone oldum teşekkürler diye bir video yapmış. Oğlum sen niye 500 bin abone oldun?
Ya oralet. Çaycana gittim oraleti muzlu. Hocam ben oralet çizdim muzlu. Bir de fıstık çizdim tuzlu.
Sen nerelisin?
Muşlu.
İşte bunun yüzünden oldum. Bak ben sana yapma demiyorum. Abartma diyorum. Yani yapabilirsin. Bu senin kanalın. İstediğini yapabilirsin ama bu videoyu çok yapınca gerçekten bezdiriyor. Yani bence biraz daha uğraşsan daha güzel şeyler çıkartabilirsin diyorum. Sadece Çaycan'ı birazcık daha azaltacaksın. Bu kadar ya. Zaten videoların full Çaycan değil. O güzel bir şey de. Fakat 5 videodan en fazla 4'ü Çaycan. Yani biraz oralet videolarını azalttırarak asıl kemik kitleye ulaşmanı dilerim. İnşallah da böyle yaparsın. Yani bence benim dediğimi uygulaman senin için daha iyi olacak. Başarılarının devamını dilerim. Bay bay.
Vış hasta oldum ya. Tövbe estağfurullah. Acaba dün tuzlu fıstık ya dedim. Son kullanma tarihi geçti de zehirlendim mi ya? Yok ya.